Alakası yok. Önce bir sınıf bilinciniz olacak.
Ne sınıfı? Kimin sınıfı ya?
Cumhuriyet İlkokulu beşinci sınıfı. Hayret bir şey ya. Toplumsal sınıf bilinci diyor, toplumsal. Misal siz burjuva mısınız, işçi misiniz, köylü müsünüz? Köylüyüz. Yarak köylüsünüz. Sütünü, yumurtanı, yoğurdunu bile şehirdeki marketten alıyor. Toprağa bağımlılık zaten kalmamış. Olan da satıp satıp yiyor. Akşama kadar okey oyna, altmış altı oyna, televizyon seyret. Bu nasıl köylülük?
Doğru konuşuyor. Vallahi doğru konuşuyor. Ee, ne edeceğiz o zaman?
Önce kendi kimliğini bulacaksın. Çalışacaksın, üreteceksin. Değerlerine sahip çıkacaksın.
Ne gibi? Ne diye? Misal yani.
Adamların yaptığı ekolojik tarım, organik tarım ne demek?
Bilmem ne demek?
E ne bilen biz? İlaç vermeyeceksin, fenli gübre vermeyeceksin diyorlar.
Dedelerimiz, ninelerimiz ne yapıyordu?
Ne yapıyordu?
İlaç mı veriyordu? Yok. Yoktu. Efendi gübre mi vardı?
Hayvan gübresi vardı. Geçi koyun gübresi vardı.
Mevsiminde ekiyordun, mevsiminde biçiyordun.
Bir eker, iki çapalar, sonra da biçerdik.
Daha az masraf, daha az emekle daha lezzetli olmuyor muydu bu?
Doğru vallahi ya. Domatesin, karpuzun kokusu da yüz metre ileriden mis gibi kokardı ya.
Aferin ile. Ne güzel söyledin. Bir karpuz kestin, ne yaparsın?
Yersin.
Çekirdekleri ne yaparsın?
Ne yaparsın? Tohumluk saklarsın, gerisini tavuklara verirsin.
Kabuklarını da inekle yedirirsin, hiçbir şey yabana gitmez.
E o inekle, tavukla, onları yerle, ondan geri patır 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 sıçarla. Sen de onları alı götürüp tarlaya gübre olarak atarsın. E doğanın diyalektiği. Hiçbir şey yabana atılmazdı.
Amcaoğlu diyalektik, ekoloji, mekoloji güzel diyorsun da alttan da veriyorsun osuruğu ya.
Ekolojik osuruk lan o.
Osurun ekoloji mi olurmuş ya, bırak Allah'ını seversen. Vallahi bunun da götüne bir tane filtre takıvermek lazım.
Allah. İşte ekolojik yaşamın esası bu. Sizin bu anarşist entel dantel dediğiniz adamla yaptığı ekolojik yaşamın esası senin öz değerlerinde olan bir şey. Evet, doğru. Doğru. Onlar sana öğreteceğine senin onlara öğretmen lazım.
Mustafa doğru söylüyor arkadaşlar. Mustafa doğru söylüyor. Bu söyledikleri aynen dinimizde de mevcut. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yiyiniz, içiniz lakin israf etmeyiniz buyuruyor. Doğadaki her mahlukatın hepimiz kadar yaşama hakkı var. Dinimizin esası bu değerli Müslümanlar. Da Mustafa ya, iyisin, güzel söylüyorsun da, hinci biz bu anarşistten kuyruğuna bu kadar çok takılırsak Allah muhafaza milli şuurumuzu küllen kaybetmeyem ya.
Lan sen de yettin bittin gari. Bir bilmişin milli şuur, milli şuur. Sizde milli şuur mu var?
Yok mu?
E yok tabii.
Hediler.
Ya adamlar şehirden gelip senin eski evlerine sahip çıktı.
Evet, doğru.
Termik santrale karşı çıkıp havanı suyunu korudu.
Doğru söylüyor.
Halı dokuyorlar, kilim dokuyorlar, türkü söylüyorlar. Onlarda mı milli şuur var yoksa bu köyde mi milli şuur var?
Doğru söylüyorsun, doğru.
Yeter ya, yeter. Allah benim kafam sıkkın oluyor. Geçin daha da beni bekleyip durur zaten. Çekil, çekil bakayım.
Açın, aşırımızı sıkkın etmeyin arkadaşlar. İcabında teker teker tekrar fikirlerine başvuracağız. Adam doğru konuşuyor ya. Bakın bundan sonra altmış altı yasak, domino yasak, okey küllen yasak. Sözüm meclisten dışarı. Okey oynayanı görürsem ıstakayı götüne sokarım. Bundan sonra fikir, fikir, fikir. Amcaoğlu.